Tarihlerin soy ağacı, Kadim şehir Urfa'mdadır. İnsanlığın başlangıcı, kadim şehir Urfa'mdadır. İman dolu bağrı, İbrahim'e niyet çağrı, Eyüp peygamberin sabrı, kadim şehir Urfa'mdadır. Bereketlidir turabı, sanatta usta erbabı, Türkü, Kürdü ve Arabı, kadim şehir Urfa'mdadır. Tam bir mozaik dokusu, düşmandan yoktur korkusu. Muhammedi gül kokusu, kadim şehir Urfa'mdadır. Birçok nebinin kıssası, yaşanmış kalmış sadası, yedi peygamber duası, kadim şehir Urfa'mdadır. Hayat verir besler şehri, yok dünyada bir benzeri. Cennet suyu Fırat Nehri, kadim şehir Urfa'mdadır. Merhametli aşçılar, sanatkardır taşçılar, Amazon savaşçıları, kadim şehir Urfa'mdadır. Pir Dede Osman'ı Avni, Hayat bin Kays el-Harrani, Şeyh Müslüm'ü Horasani, kadim şehir Urfa'mdadır. Daha nice evliyalar barındırır bu topraklar. İsmi meçhul asfiyalar, kadim şehir Urfa'mdadır. Birçok sahabe-i ikram, burada eylemiş meram. Misafire izzet ikram, kadim şehir Urfa'mdadır. Eşine rastlanmaz bir il, herkes dosttur, herkes halil. İsa'dan hatıra mendil, kadim şehir Urfa'mdadır. Sıcak olur yazı güzü, manidardırdır her bir sözü. Üç semavi dinin özü, kadim şehir Urfa'mdadır. Tarihin ilk medresesi, söyle bilinsin neresi? Harran Üniversitesi, kadim şehir Urfa'mdadır. Batısı Fırat kenarı, güneyde Ceylanpınarı, dünyanın en iyi narı, kadim şehir Urfa'mdadır. Siverek Karacadağ'ı, meşhur peynir sade yağı, makamda divan ağı, kadim şehir Urfa'mdadır.
Urfa İslam'ın merkezi deyip çağırmış herkesi. Büyük Üstad Said Nursi, kadim şehir Urfa'mdadır. Çağlara uzanan adımlar, Sümerler, Asurlar, Rumlar, balığa dönen odunlar, kadim şehir Urfa'mdadır. Ekilir dağı ovası, bulunmaz suyu havası, Halil İbrahim sofrası, kadim şehir Urfa'mdadır. Tarihleri değiştiren, 10.000 yıl önce gören, Göbekli Tepe'de ören, kadim şehir Urfa'mdadır. Gezilmeli ilçe ilçe, erilmeli bir bilince, Ramazanlarda külünçe, kadim şehir Urfa'mdadır. Ezelden çalınmış mayası, kınalı eller ayası, son istiklal madalyası, kadim şehir Urfa'mdadır. Şanlı şehir Urfa'mdadır.
Eyvallah. Gönlüne yüreğine sağlık.
Bir çırpıda Urfa'yı böyle tanıtmışız.
Tanıtmış olduk.
Eyvallah.
Dilinize sağlık. Allah razı olsun.
Sizin de kaleminize sağlık, çok çok güzel.
Allah razı olsun.
Bazen her zaman söylüyorum böyle Urfa.
Evet, Ömer abinin